Hepinize merhaba arkadaşlar. Selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler de yerindedir. Zed aldım. Top lane'e Zed aldım aslında ama ben top lane'e Zed çektim diye bizim mid'deki çocuk ben top'a gideceğim, bana top'ı ver dedi. İşime geldi. Ben top lane'de Zed oynayacaktım. Şimdi mid'de Zed oynayacağım. Benim için bayağı iyi oldu aslında. Smurf hesaptayım. Bir süre main hesaptan video çekmeyeceğim.
Onurumuzu yere serdin. Onu korumaya yemin etmiştin. Onurun toprağa lekeliyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler de yerindedir. Zed aldım. Top lane'e Zed aldım aslında ama ben top lane'e Zed çektim diye bizim mid'deki çocuk ben top'a gideceğim, bana top'ı ver dedi. İşime geldi. Ben top lane'de Zed oynayacaktım. Şimdi mid'de Zed oynayacağım. Benim için bayağı iyi oldu aslında. Smurf hesaptayım. Bir süre main hesaptan video çekmeyeceğim. Çünkü biraz fantezili hero'ları çekmek istiyorum. Tryhard maç oynamaktan gerçekten başım ağrıdı. 330-340 puanda. Şu anda main hesabı saldım. Biraz öyle dolansın abi bu hesap. Hani nasıl diyeyim? 340 puandı işte arkadaşlar. Daha nereye kasacağız? 600, 700, 800, 1000, 1200 diye gideriz de. Yani kastığımın karşılığını alamıyorum. İnanın 10.000 puan kassam attığım video yine 5000 izlenecek. Yine 5000 izlenecek. Ağrıttığım başa değmiyor yani. O yüzden kastığımız kadar kastık.
Gölgelere dal, gerçeği öğren.
Şu anda sezon tam bak, tam bugün sezon bitse Challenger bitirdim sayılacak zaten. Diamond 1 başlayacağım bir dahaki sezona 340 puan olduğum için. Ondan dolayı kafa rahat dedim, biraz hani farklı şampiyonlar oynayalım.
Bana karşı gelme.
Farklı hero'lar çekelim. Adam kartla başlamış. Bu arkadaşı ben tokat manyağı yapacağım şimdi.
İki kişinin bildiği sır değildir.
Kartla başladığı için. Bakıyorum ürünlerine. Ayağa çabuk girmiş. Exhaust girmiş. Exhaust'u benden damage yememek için girmiş. Twisted Fate'e E ile başlanır bu arada arkadaşlar. Kartla başlanmaz.
Denge zayıflatır.
O da aklınızda olsun. Videonun başında bir like atarsanız da çok sevinirim. Kanala hala abone değilseniz arkadaşlar abone olmanız benim için fazlasıyla önemli. Benim için ve Wild Rift Türkiye için önemli. Çünkü her videoda söylerim. Wild Rift Türkiye'nin en büyük YouTube kanalı benim.
Gizli yolda yürümekten korkma.
Sizin bana destek olmanız, işte Wild Rift Türkiye'nin kitlesine destek olmanız anlamına geliyor. Bir nevi. Çünkü Wild Rift Türkiye'yi ben temsil ediyorum YouTube'da. O yüzden abone olmak ücretsizken zaten tıklayıp abone olursanız
Yasak teknik diye bir şey yok.
memnun olurum.
Kankam bana minyon aldırmamaya çalışıyor da. Elimdeki hero'nun Zed olduğunu hatırlatmak lazım bu elemana. <clears throat>
Gelenekler bilgeliği öldürür.
Oğlum kaçmasın lan. Hem minyonu kaçırdım hem damage yedim. Bunu tokatlarım ben.
Yasak teknik diye bir şey yok.
Yasak teknik diye bir şey yok. Çok minyon freezeledi. Freezeledim. Rahat oynayacağız.
Yanlış efendinin hizmetinde.
Çok güzel. Hata yaptı, hatayı görüyor musun? Minyon freezelemek için
İki kişinin bildiği sır değildir.
Shyvana'ya yardıma gitmedi. Shyvana'nın yerinde olsam söverdim. O koridoru pushluyorsun, niye gelmiyorsun derdim. Şöyle minyon kaçırmadan devam edelim.
Gerçeğin ışığı karanlıkta saklı.
Kötü oynuyor ya Twisted'i. Çok yanlış oynuyor. Böyle Twisted oynanmaz arkadaşlar. Bayağı yanlış oynuyor. Ben kule altı kalmak benim işime geliyor. O yüzden kule altından rahat rahat takılıyorum. Baksanıza şunlara, hal hareketlere.
İki kişinin bildiği sır değildir. Yanlış efendinin hizmetinde.
Gördünüz mü? Bu kadar. Şimdi bu da bana gank atıyor ama 5 level olmadığının farkında değil. Şimdi bak bunu baitleyeceğim.
Gelenekler bilgeliği öldürür.
Gördün mü? Aa oğlum çok geç flash attım baitleyeceğim diye ya. Flash bayağı uzaktaymış lan. Öldü de o. Onun ölmesi benim işime gelmedi ki. Bir saniye. Ya hep main hesapta oynuyorum ya.
Gizli yarı yürüyorsan korkma.
Flash'ın yerine bastım, flash'a gidemedim ya. Neyse bitti oyun zaten. Çok basit hatalar yapıyorum. Adama ne güzel bait attım. Şurada flash'ı koysam, kaçsam mükemmel olacak. Yaptığım saçma salak hataya bak ya. Flash'a basamadım.
İki kişinin bildiği sır değildir.
O minyon kaçmasın. Aha. Muhabbete bak. Şu çemberin içine girsene kanka. Girmedi. Eriğimi yiyeyim.
Denge zayıflıktır.
3-0 oldu Jax. Benim attığım bait harbiden adamın işine yaradı. Oyunu bitirdi kafasında çocuk şu an. Bu arada Twisted'in kostümü çok hoşuma gitti benim ya. Bayağı iyiymiş. Şöyle atalım. Tak. Burayı coverlıyorsunuz demek. Ultim var. Ultimi Shyvana'ya atacağım arkadaşlar. Gördünüz.
Son nefeslerini verecekler.
Dur gitme gitme. Tamam, kırdım totemi. Benim fokusum Shyvana ya da supportları.
Güzel.
Denge aptalların işidir.
Şuradan biri gelse. Ha. Güzel. Ben de oradan biri gelse diye bekliyordum.
Yasakları yık geç. Yasak teknik diye bir şey yok.
Benim Zed'im çok iyi değil arkadaşlar. Sıradan bir Zed oyuncusuyum ben. İşin yani günün sonunda.
Ölümün gölgesi.
Çok da usta bir Zed oyuncusu değilim. O yüzden çok fazla bilgi vermek istemiyorum. Yalan yanlış olmasın. Ama
Denge zayıflıktır.
nereden baksanız bir 400'e yakın Zed maçım vardır. Geçen sezonlardan kalma orta koridor oynarken. Az çok oynuyoruz Hero'yu. Mekaniğine falan hakimim fazlasıyla. Çok da yalan yanlış bilgilendirmek istemiyorum ama.
İki kişinin bildiği sır değildir.
Güzel. Gölgeyi önüne attım oraya yürüyecek diye. O da gaming bilgisi diyelim kanka. 14 saniyem, 13 saniye ulti için. Top lane'den kule açtık. Oyunu çok rahat kapattık şu an gibi ya.
Yasak teknik diye bir şey yok.
Kuleye saldır atıyor bana, neden? Ha, dur bakalım. Seni yukarı çıkartmayacağım. Tamam. Fullleyemedi canını. Erik rünü girmemiş mi? Ne yapmış bu? Midi hep ortada tutmaya... Aa, ulti açtı.
Son nefeslerini verecekler.
Tamam, o zaman buraya pushlayıp kuleye açıp değerlendirmem lazım. Güzel. Helal lan Riven. Çok kolay oldu ya. Şimdi mid kuleleri düştü.
Yanlış efendinin hizmetindeler.
Şuraya bir gank atsam double alırım.
Yasak teknik diye bir şey yok.
Erik geldi. Supportları yedi. ADC'ye tek atalım. Flash'a gerek yoktu. Fantezi flash olsun.
Gizli yolda yürümekten korkma. Çıt çıkarmadan.
Şöyle base atalım. Garanti Zed oynuyorum ben ya. Fazla agresyon olmuyor benim Zed'imde ama combo da kaçmaz yani.
Denge aptalların işidir.
Burada benim arkadaşlar oyunu şu an bayağı kasılma sebebim büyük ihtimalle benim iyi oynamam değil. Twisted çok saçma oynadı.
Yasak teknik diye bir şey yok.
Ah lan abi. Totem atalım oraya. O kadar güçlüyüm ki beni kesecek hasarları yok adamların. Ha, çok da bir şey yapmadım. Twisted'in hatalarını değerlendirdi. Twisted saçma roam attı. Saçma ultiler kullandı.
Denge zayıflıktır.
Baya saçma salak oyun çıkarttı çocuk. Ben de onu değerlendirdim.
Son nefeslerini verecekler.
<laughs> Bir an ölmeyecek sandım var ya. Bir iki HP ile kaçabilirdi bu arada.
Yaptığımı
Şuraya bir deneyelim bakalım. Flash'la üstüme atlasa keser yemin ediyorum. Öyle bir delilik yaparsa. Base atalım. Anti-heal gerekiyor bana ya. Ama önce Karabaltayı da bitirmemiz lazım.
Gelenekler bilgeliği öldürür.
Kaç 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 kaç. Sen öldün ya. Twisted ultisini hesaba katmadık. Bait atıyorum şimdi bak. Beni görsünler. Bak görüyor beni şu an, tamam mı? Bir daha kendimi göstereceğim.
Gizli yolda yürümekten korkma.
<laughs> Oğlum ya bu Diamond Elo var ya. Hiç düşünmeden oynuyorlar ya. İyi oyuncular var ama oyun bilgileri zayıf. Her zaman derim önce oyun bilgisi.
Denge aptalların işidir.
Adama burada kendimi gösteriyorum abi çimende.
Son nefeslerini verecekler.
Bağıra bağıra çimende kendimi gösteriyorum. İnatla önümde base atıyor ya. Şey düşünüyor, o buraya gelmez düşünüyor. İşte diyor base atayım bir an önce base'e gideyim ama yanlış.
Ölümün gölgesi.
Oyun öyle oynanmıyor. Yani her rakip takım senin düşmanın gibi düşün. Savaştasın. Rakip takım senin düşmanın ve düşmanın en ufak hatasını değerlendirmek zorundasın bu oyunda.
Gelenekler bilgeliği öldürür.
Öyle bir durum söz konusu. Flash atayım mı ya? Atmadım. O kile de flash gitmezdi be. 22'ye 3 oldu. Bak şimdi.
Denge aptalların işidir.
Burası wardlu mu değil mi bilmiyorum. Wardluysa da kendimi gösteriyorum şu an. Eğer burada ward varsa beni görsünler. Şöyle kendimizi gösterelim. Ward yoksa da gelene tek atacağım. <clears throat> Bu kadar basit. Ward olsaydı bana skill atmaya geleceklerdi.
Yaptığımı geri alam.
Kaçıp baitleyecektim onları. Böyle de olur. Otomatik Q nereye gitti lan?
İki kişinin bildiği sır değildir.
Flash attı bizimki. Flash'ımı kullanmayacağım. Yemin ettim lan flash'ımı kullanmamaya. 9 saniye var ultime. Artık anti-heal almam gerekiyor. 500 gold.
Gelenekler bilgeliği öldürür.
Çok iyi. Güzel ulti. Hadi bir base atalım.
Yaptığımı
Shyvana aşağıdan ne ittiriyorsun kanka? <laughs> Kule ittiriyor kardeşim benim. Anti-heal aldım. Nami için.
gizli yolda yürümekten korkma.
Mundo için. Helal lan sana. Kule alacak hasarın yok kanka. <laughs> Dur, red'i ben mi alayım? Ya da uğraşmayalım red'i kesmekle. Fight var. Alsaydık keşke red'i ya. Aha.
Denge zayıflıktır.
Çalacağım o kill'i.
Yaptığımı alamam.
Ultim var. Zhonya hala almamış mısınız? Kanka hala Zhonya almamışsınız. Dakika olmuş 11.
Denge aptalların işidir.
İlla FF geldi. Öldü. <laughs> Haha, destan yazdı sesini duydum. 11 kill olduk galiba, bilmiyorum. 12 dakika çok kısa bir video oldu ama bayağı size öğretici bilgi verdiğimi düşünüyorum. Şöyle basalım. Diamond 2 mi oldum? Bu arada arkadaşlar Diamond 2 çok düşük.
Ölümün gölgesi.
Zümrüt değil oğlum en azından lan chat. Diamond 2 ortalama bir elo ya. Baksana. Diamond 2'de oynanan maç bronz elo gibi. Wild Rift'in bu huyunu sevmiyorum ya. Elo yükseliyor. Ligin yükseliyor ama oyuncular yükselemiyor bir şekilde yani. Diamond 2 bilgisayarda Diamond 2 çok güzel bir lig. Yani herkesin ulaşabileceği bir elo değil. Telefonda Diamond 2 bronz gibi ya. Ya şu Twisted'ın oynadığı oyunun Diamond 2'lik bir yanı yok. Mesela üstatlık karşı jungle Grandmaster. Top lane'leri Diamond 3, Diamond 4, Diamond 3, Diamond 2. Elmas 3, Elmas 2, Elmas 2, Elmas 3. Yani bronz elo'da değiliz chat. Anlamıyorum niye böyle oyunlar çıkıyor ama. Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, biz kaçalım. Bu video biraz kolay oldu ancak sohbetimiz, oyun bilgimiz falan oldu. Öğretici tadında değilim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup kesinlikle desteklemeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
You believe God is a woman.